Şuradan. Teşekkür ederiz. Belki. Al. Çok şıksınız.
Şık falan olamıyoruz ya işte, ne yapalım?
Sizin tarzınız bir ayrı, sizin bir tarzınız var ama gerçekten Nebahat Çehre bir tarz var ya.
Evet. Evet. <chuckles>
<laughs>
Başlara da şapkayla kapatıyorum.
Gidelim mi Nebahat Hanım?
Merhaba Ferdi. Çalışıyor musun?
O zaman
Yok, önemli bir şey değil. Sadece fizik ayağı şişiyor. Ayağım şişiyor da ayaklarım fizik tedavisi.
ayağınızda bir problem. Fizik tedavisi için geldiniz. Nasıl gidiyor onun harici bu dönem kapanma var biliyorsunuz.
Herkes gibiyiz. Herhalde burada yazık insanlar nefes alsın diye.
Evde oturmak sıkıyor mu bu dönemde? Nasıl bir meşgale ediniyorsun?
Tabii ki sıkıyor. Yani asosyal oluyorsunuz. Dostlarınızla olamıyorsunuz. Ama işte bir şansım var. Şehir içinde büyük bir site olduğu için oturduğum site yürüyüş alanım var. İşte öyle idare ediyoruz.
Orada yürüyorsunuz. Bu dönemde göç oldu biliyorsunuz malum.
Yürüyoruz.
İşte Ege'ye, Akdeniz'e, İstanbul büyük oranda
Evet, göç fiyatları da fırlamış. Çılgın. Daire alabilir insanlar.
ne fiyatları fırlamış efendim?
Geldik.
Şey fiyatları mı?
Tabii canım, ayda 100 bin lira falan istiyorlar bir yazlık yani.
Ha, yazlık fiyatları.
Hı, tabii.
Oo, öyle mi? Anladım. O zaman bunu fırsata çevirenler de var anladığım kadarıyla.
Her ne fırsata çevrilmiyor ki o çevrilmesi.
Doğru, haklısınız.
Yani maalesef öyle.
Bayramdan sonrası için var mı planlar? Düşünüyor musunuz?
Hiçbir plan yapmıyorum.
Siz Bodrum tarafına, çünkü orada
Yani dostlarıma gidiyorum tabii, gideceğim yerlerim var ama şimdilik tabii yasak, durum, ortam nedir ona göre.
da yazlığınız var diye biliyorduk. Belki tatil.
Benim yazlığım yok.
Öyle mi?
Arkadaşlarım yazdı. Arkadaşlarım teknesi en iyisi. <chuckles>
<laughs> En iyi tekne arkadaşın teknesi. Doğru.
Evet, evler de öyle, dostlarımla öyle geçecek işte.
Boşuna söylenmemiş. Onun harici var mı efendim şu dönemde?
Gidebilirsek.
Sizi ekranda göremiyoruz. Belki sevenleriniz özlemiştir sizi ekranda.
Aa, ben de özledim ama ben o ekrana artık bir kararla çıkıyorum. Benim istediğim, bana uyan bir tarzda bir şey çıktığı zaman ekrana döneceğim. Yoksa dönmeyi düşünmüyorum şartlar.
Anladım. O zaman sizi cezbeden rol gelmiyor anladığım kadarıyla.
Yani ben çünkü değişik bir karakter istiyorum da ondan.
Anladım. Ne istiyorsunuz efendim özel?
Yani klasik o anne tipinden çıkmak istiyorum.
Anladım. Anladım.
Tabii ki anne yaşındayım da o anlamda söylemiyorum. Biz yaştaki kadınların toplumda ne kadar çok faydalı olan meslekleri var tabii, değil mi? Yani klasik evde oturan bir anne Gelinine ya oğluna hakimiyet kuran bir anneden artık bıktım.
Anladım. Daha farklı sıra dışı roller istiyorsunuz anladığım
Evet, evet,
Bu
kadarıyla daha farklı.
evet.
dönemde beğendiğiniz diziler var mı? İzlediğiniz diziler var mı?
Valla beğensek de beğenmesek bütün dizileri izliyoruz. Zaman geçsin diye beğendiğim diziler vardı.
Efendim şunu da sormak istiyorum. Son dönemde tartışılıyor olsun mu olmasın mı diye. Yüksek takipçisi olan isimlere daha fazla rağbet gösterildiği ve daha çok rol aldığı kaslara eklendiği tartışma konusu. Sizce bu doğru mudur? Sadece takipçisi var diye bir insanın dizide olması mantıklı mıdır?
Yani Türkiye'de bu oldum olası bu ya yakışıklı ya güzel olacaksın. Bütün kapılar açılıyor. Yani oyunculuğu okulu da olmadığı için ancak koçlardan alabilen, yani akıllı bir insan kendini yetiştiriyor sonrasında. İşte dansına kadar eğitim kendi alıyor. Oyunculuğunu alıyor ve bunlar da zaten belirli, belli oluyor. Yani geldikleri yere hak ediyorlar. Ama yani gider şey böyle gidiyor yani bu düzen budur. Düzen bu.
İşte bu asıl sosyal medya fenomenlerinin oyunculuk yapması tartışılıyor burada ya da işte
Ya ben sosyal medyayı da fazla takipçisi değilim.
takip etmiyorsunuz.
Anlamıyorum zaten.
<laughs> Anlamıyorsun. Var mı Twitter ya da Instagram hesabınız?
Yani var galiba ama ben bilmiyorum.
Ha,
Ben Instagram'a resim koymasını da bilmem.
anladım.
O kadar uzağım yani.
Teknolojiden biraz uzaksınız.
Uzağım, uzağım. İşime de gelmiyor.
Anladım. Peki. Çok teşekkür ediyoruz öyleyse size.
Ben
Teşekkür ederiz.
İyi bayramlar diliyoruz şimdiden.
teşekkür ederim. Size de kendinize iyi bakın.
Kendinize iyi bakın. Sağlıklı günler diliyoruz efendim.
Sağ olun.
Teşekkürler.
Sizlere de sağlıklı günler.
Sağ olun. Teşekkürler.